Benden haber bekle.
Selim Bey iğne yaptı. Annene de hafif bir hap verdi. İkisi de sakinleşti biraz.
Sağ ol.
Hadi ye şunu.
Yok. Yiyecek halde değilim Pelin. Boşuna zahmet etmişsin.
Sinan yer misin?
Gerçekten canım istemiyor. Sağ ol.
Bak en sağlam durması gereken sensin. Yani yemezsen güçten düşeceksin. Ama yani ısrar etmiyorum, sen bilirsin. Yeme o zaman.
Tamam. Yiyeceğim. Kekik de koymuşsun.
Evet yani. Öyle mutfakta duruyordu. Koymuşumdur.
Eline sağlık.
Enişten ne yapıyor acaba? Yani kaç saat oldu gelmedi.
Yalnız kalmak istiyormuş. Öyle söyledi.
Of, çok zor. Yani ben bile bu kadar kötü olduysam onları düşünemiyorum.
Alamazlar dedim. Kimse bir şey yapamaz dedim. Dağ başı mı burası dedim. Şu başımıza gelenlere bak ya.
Ya ne yapabilirdin ki? Annen de kendini suçluyor. Havva abla da öyle. Ya en kötüsü de bu. Böyle durumlarda insanlar sürekli faturayı kendine kesiyor. Ama bu öyle bir şey değil. Yani herhangi biri değil ki. O senin yeğenin. Elinde olsa izin verir miydin gitmesine? Havva abla uyanmadan bir güzel bir haber gelse.
Geliyorum ben şimdi.
Gerek yoktu Sinan.
Titriyorsun Pelin.
Ya alırdım ben içeriden.
Tamam, getirdim işte. İnat etme.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.